Kulübümüze hayırlı olsun.
Hayırlı.
İlk etap çalışmalarını bugün e, dokuzuncu gün bitirdik. Oldukça iyi geçti. E, takımın performansından ben çok e, memnunum. İyi çalıştık. İki gün iznimiz var. İkinci etap çalışmaları için Bolu'ya gideceğiz. Bir iki gün izin vereceğiz. Bir daha Bolu'da devam edeceğiz. Hazırlık maçlarımız var beş tane. Lige çok sıkı bir şekilde hazırlanıp e, bu sene e, daha iyi bir Ankaragücü taraftarlarımıza seyrettireceğiz.
Hocam transferler de e, devam ediyor.
Evet.
E,
Şimdi önce bir e, size Milson konusunu açalım.
evet.
E, hem başkanımız, yönetim kurulumuz, ben çok tutmak istediğimiz bir oyuncuydu. Fakat şöyle bir sorun var. Hani bunu ben hani hep söylüyorum. Açıklıkla ve netlikle hepinize ifade ediyorum. Rusya'dan gelen oyuncuların e, U E F A'nın, FIFA'nın e, bedelsiz olarak alma şeyi var. Milson kendi istediği paranın üzerine çıkmamıza rağmen abuk subuk bir paralar istediler. Hani ben bu parayı, bu kulübün bir kuruşunu harcatamam. Daha önce de ifade ettiğim gibi ben sadece bu kulübün teknik direktörü değilim. Aynı zamanda da sıkı bir taraftarıyım da. Onun için Milson konusu böyle. Ee, Dia Saba'yla ilgilendik. Eşi ve çocuğu geldi buraya. Ee, fakat e, maalesef e, kendi kulübünde kalmaya karar verdi. Onun da kendi ile ilgili bir problem var. Pelkas'la ilgili e, teklifimiz var. E, süre istedi. Pelkas'la ilgili bekliyoruz. Onun dışında aldığımız oyuncular var. E, bu hafta içi imza atacaktı. üç tane e, oyuncumuz var. E, Mert'i aldık. Çok e, güvendiğimiz, inandığımız çok iyi bir transfer. Aynı şekilde Hayrullah ve Bayiç. Bunlar bizim e, çok iyi transferlerimiz. Biz şunu yapmaya çalışıyorum ben. E, e, kulübü sevecek, kulübün formasına layık, karakterli oyuncuları bir arada tutmaya çalışıyoruz. E, şunu yapmaya çalıştım. Elindeki, elimizdeki mevcut kadroyu tuttuk. Neden? Hanosek'ti, Nihat'tı bilmem ne. Kadronun istikrarına ve sürekliliğine inanıyorum. Bir kere en büyük kulüp Ankaragücü, en iyi taraftar Ankaragücü, en değerli oyuncular da bizim oyuncularımız. Hiç bunun şeyi yok. Hani benim olduğum yerde ben e, buradaki oyuncuların hepsinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bunların işim performanslarını daha yukarı çekmek ve daha iyiye getirmek. Bu üç transferden sonra da e, bir kaleci transferimiz ve bir kanat transferimiz olacak. Onların üzerine de çalışıyoruz.
Hocam bu imza atacak olan üç futbolcu yerli mi yabancı mı?
Üçü de yerli. Bir tanesi Ümit Milli Takım oyuncusu. Daha önce de ifade etmiştim size. Ee, hani imza atılmadan bir şey söylemek istemiyorum ama hani e, İşte inşallah bugün ikisi atacak. Hafta içi de e, o çok inandığımız, güvendiğimiz, aynı zamanda da Ankaragücü'nün geleceğini oluşturabileceğimiz oyunculardan bir tanesi.
Mevkileri en azından söylesek hocam.
Ofansif orta saha, iki tane de defansif orta saha.
En azından bugün atacak olanların ismini verebilir miyiz hocam?
Onu ben vermeyeyim yani siz hani az çok biliyorsunuz zaten, hani buradalar zaten ama
Biz, biz bir isim versek de yalanlasan ya da doğrulasan.
yani yapmayalım Metin abi.
Sen
Ha şöyle, mahcup olmak istemediğim için, yoksa hani biliyorsunuz ne söylerseniz hani açığım, netim, ne söyle ben bildiğimi anlatıyorum.
ben, ben medyaya yansıdı da o açıdan.
Hani değerlendirmesini siz yaparsınız. Fakat imzayı atsınlar, işte bugün on birde atacaklardı. Ondan sonra siz yazarsınız. Biliyorsunuz zaten yani hani şeyi. Ama Ümit Milli Takım oyuncusu Cem Türkmen. Yani bizim benim çok değer verdiğim, çok inandığım oyuncu. Ben bana göre de en iyi oyuncusunu aldık Ümit Milli Takım'ın. İnşallah buraya.
Galatasaray'da herhalde bir, bir şey var.
Galatasaray'ın var bir sürü. Yani transfer kolay olmuyor. Ee, İnşallah bugün o ikisi de atar. Hep beraber şey oluruz yani.
İnşallah.
Buyurun.
Hocam geçen sezon bir maçtan sonra şunu sormuştum ben size.
Evet.
Ee, üçlü oynuyor, oynatıyorsunuz.
Evet.
Sisteminiz bu şekilde. Bu sizin kendi sisteminiz mi yoksa önümüzdeki sezon kendi takımınızı kurunca farklı bir sistemde oynatacak mısınız diye sormuştum.
Hayır. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Sisteminiz aynı mı kalacak, değişecek mi?
İki, iki türlü oynamayı düşünüyorum. Tabii şimdi bunlar hani bir şey söyleyip bağlamaya çalışıyor. Rakibin durumuna göre, kendi durum.
Tabii mutlaka.
Ya bizim saha dizilişleriyle ilgili çok büyük bir sıkıntımız yok. Önemli olan e, ilkeleri ve prensipleri oturtmak istiyoruz. E, oyunun dört safhasıyla ilgili e, yirmiye yakın prensip var. Onları oturtursanız her türlü oynarsınız. Ama üçlü oynamamızdaki sebep geçişi yememek için oynuyoruz. Bu sene de üç dört iki bir yine geçen sene oynadığımız gibi ya da üç beş iki Bayiç'le birlikte Sow'u aynı yerde oynatmak istiyorum. Veya dört iki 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 gibi oynatmak istiyorum. Yani.
Hocam takımdan ayrılacak olanlar. Ee, hı hı.
Gönderdik zaten biliyorsunuz. Ee, işte Zahit gitti. Hasan Ali Kaldırım gitti. Ondan sonra Gökhan Töre gitti. Ben işte efendim Marco gitti. Evet. Ee, yani Kevin Malcuit gitti.
Hı hı, var.
Onlarla e, devam etmedik.
Malcuit'in dönme şansı var mı hocam?
Hayır yok. Yani şöyle yok. Ben açık açık söyleyeyim size de neden yok olmadığını da söyleyeyim. Teknik anlamda e, antrenman performansı falan hani e, profesyonel olması lazım. Bizden istediği para çok fazla. Hani o e, imzayı attıktan sonra benim ona güvenmem lazım. O parayı ona verebilmem için. Yani onun sürekliliği olması lazım. Yani onun altında teknik yapan bir sürü sebepler var yani. Mert bize çok daha faydalı olur yani.
Kaleci transferi yapılacak mı hocam?
Yapılacak.
Yerli mi yabancı mı?
Yabancı bir kaleci transferi yapılacak. Bir de kenar oyuncusu gelecek.
Belli mi hocam o?
Çalışıyoruz. İsimler var. Ama biliyorsunuz şöyle hani e, e, sıkıntı şu.
Ben isim sormuyorum ya.
Geliyor gelmiyor, biraz önce Dia Saba örneğinde olduğu gibi yirmi gün yirmi beş gün adamla uğraştık. Eşini gönderdi. Gelmedi yani. Hani kaleciyle de üç beş tane şeyimiz var bununla ilgili. Ee, Çalışmalarımız var. Kanat oyuncusuyla var. Ee, devam ediyor. Yani biz bütünü koruduk. Bana göre diğer takımlardan daha avantajlıyız. Ee, bu transferlerle birlikte iki transfer daha yapacağız. Ee, Lami'nin durumuna göre de bir transfer daha yapabiliriz yani.
Hocam taraftara göre çilek transferler oluyor biliyorsunuz. Tırnak içinde söylüyorum. Öyle bir transferiniz olacak mı bu sezon?
Kaleci transferini öyle düşünüyoruz işin açıkçası yani. Ama hani şartlar uygun olmuyor. Yani bugün hani anlatmaya çalıştığım şey şu. Biz az parayla çok iş yapmak durumundayız yani. İşin gerçeği bu. Ben harcatamam yani. Harcatamam yani, ben size söylüyorum. Ben Ankaragücü Kulübü'nü arkamdan enkaz bırakamam. Onun için bu tip transferlerin çok bizde tutacağına inanmıyorum yani. İşin açıkçası, ama çok iyi bir kaleci almak istiyoruz yani.
Polonyalı kaleciden tamamen vazgeçildi değil mi hocam?
Vazgeçtik.
Yunan'dan da vazgeç. Çilek dediğinize göre Yunan'dan da vazgeç.
Evet, Yunan'dan da vazgeçtik. Hadi size bir şey vereyim yani, becerebilirsek. Yani hani bu da sizin hatırınıza, yani ism şey bir Japon kaleciyle ilgileniyoruz. Yani inşallah bitiririz çok iyi bir kaleciyle yani.
Fenerbahçe'nin istediği kadar.
Bilmiyorum, ben onu o kadarını söyleyeyim. Yani bunu da sizin güzel hatırınıza söyleyelim yani. Yok, bir tane var zaten yani. Sizi çok seviyorum, saygılar.
Gidiyorsunuz herhalde.
Evet, bir iki gün izindeyiz. Kampa, kampa da bekleriz. Yani Hüseyin'e bir ağırlarız, bir yemek yeriz.
İnşallah hocam.